Birlikte ekiple Survival bölüm ikiyi çekiyoruz. Arkadaşlar size bölüm arasını anlatmam lazım. Ondan önce hemen F beşimi düzelteyim. Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Normalde ikinci bölüm bu değil. Ama bu olmak zorundaydı. Çünkü ikinci bölümü çektiğim video gitti. Sildim galeriden yanlışlıkla, geri alamadım. Çöp kutusundan gitmiş. Arkadaşlar geçen bölümde bu görmüş olduğunuz malikaneyi donatmıştık. Mobilyalar eklemiştik. İşte ben evi tanıtmıştım ama yine tanıtacağım. Burası alt kat. Bir alt kat daha var küçük. Bir de bir üst kat var arkadaşlar. Küçük bir bilgisayar falan var. Burada bir kitaplık yeri falan var. Silk taç bir kazmam var. Elmas balta, kürek, şöyle bir yayım var. Bunlar da materyallerim. Ender sandığım var arkadaşlar. Neden Ender sandığım var? Bununla geçeceğim. Şurada arkadaşlar on sekiz elmas. on dört bu. Bir de bunu alacağım. Bunlar bize lazım. Niye arkadaşlar? Hemen bir aşağı inelim. Göstereceğim sebebini. Baban Kerem'in arkadaşlar oyundan ayrıldı. Şu lan içiyi kapatsam da kimse gelmese mi ya? Uf. Neyse neyse. Crafting'e girip bir don. Lan don diyorum arkadaşlar, pardon. Kusura bakmayın. Bir de bot yapalım. üç elmasım kaldı. Giyelim. Full mavi. Bunları burada bir yerde sandık varsa koyarım. Şunu koyayım. Kimse gelmez bana. Hiç açılmıyor lan. Tövbe estağfirullah. Neyse bu üste koyayım. Arkadaşlar şuradan birazcık yemek alayım. Biraz yemeğim var buradan. Ne alayım? Doyurucu bir şey almam lazım. Biraz biftek alayım ya. Ender sandığı niye bırak? Biftek iyidir arkadaşlar. Biftek güzel.
Arkadaşlar bu bölümde Dragon'a saplayacağız. Umut'un deyişiyle. Hemen kendime söyleyeyim arkadaşlar. Bölüm arasında End Kalesi'ne gidip Ender gözü kastım. Şöyle hemen size küçük bir ev tanıtımı. Evimiz dağın içine yapıldı arkadaşlar. Burası hatırlıyorsunuz ilk barakamız. İlk burada başlamıştık. Bölüm arasında yaptıklarımdan biri şeker kamışı yeri arkadaşlar. Küçük bir şeker kamışı yeri yaptım. Ve şu ana kadar bu kadar şeker kamışımız oldu. Bayağı iyi çalışıyor. Şurada da bir barut farm var arkadaşlar. Gece de bayağı iyi çalışıyor. Şurası A F K yeri. Oralara gideceğiz. Burası Kerem'in küçük evi arkadaşlar. Burası bizim bambu yerimiz. Bambu ekiyoruz orada. Burayı göstermek istemiyorum. Sürpriz burası size. İçin çağırdım ama gelmedi. Çıktı oyundan, ayrıldı. Neyse biz de keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Onun için bunları kullanmamaya, kullanmayı hiç düşünmüyorum. Hemen şeye gideceğiz. Adı nedir? Hmm, Chunk Base, Chunk Base. Ama öncelikle buranın koordinatını bir alalım. C D yani C D'mizi. doksan altı yetmiş altı sıfır, tamam. doksan altı yetmiş altı sıfır. Evet arkadaşlar, burada araya giriyorum. Videomuzda küçük bir bölüm olmuş. Normalde şu anda gidip Stronghold'u bulup ej-, ejderha hızlandırılmışa geçiyorduk. Ama maalesef o bölüm gitmiş. Onun için ben sizi buradan aldım. Videomuz hemen devam edecek. Ama ondan önce eğer videomuzu beğenmediyseniz hızlıca beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde videolarımızdan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. O zaman videomuza devam edelim. Evet Arkadaşlar, evet arkadaşlar, izlediğiniz sonunda öldürdüm. Çok iyiyim. Güzel. Happy I am. Dragon'un yumurtası benim olacak. Dikkatlice ilerleyip bir meşale alacağım. Yumurta teleportlandı. Elytramızı da alalım hadi. Şurayı kıralım. Buraya torç koyalım. Bunu kıralım. Yumurtayı da meşaleyi de alalım. Sonunda yumurtayı kaybetmemek adına Ender Chest'e atayım. Tek bir eksik kaldı. Hedefi sürecine ulaştırmak. Süreci hedefine ulaştırmak. Şu dragonu kestik, biçtik, doğradık. Elytramız bekle bizi, biz geliyoruz. Şu açıdan tam bir, bir blok daha gitseydim düşüyordum ha. Keşke kendime Ender gözü alsaydım ama yok. Tırmandım ve geldim. Şu bloğa atladım. Ben crafting'i orada bıraktım. Şuradan hemen bir crafting table. Bunların her birine ihtiyacım var. Tamam. Tamam. Crafting'i de alsam çok güzel olur. Trapdoor'un birine ihtiyacım var. Kalanı kalsın. Bunları chest'imi kapattım. Koydum, açtım. Kendimi eğilttim. Bismillah dedim. Spawn olunabilecek en kötü yerle spawn oldum. Çok iyiyim. Sana fulleyim. Şu yeri artık bulalım. Buradan oraya aa, tamam, inmek için yer var da canım az. Şuradan gıra gıra inebilirim.
Şimdi tek bir eksiğimiz var arkadaşlar. O da gemi bulmak. Bir End City. Onu da Ç H Ank Base'den hallederim. Sıkıntı yok. Da eder miyim? İşte sıkıntı orada. Arkadaşlar ben şu zingirtiyi bulayım. Böyle dümdüz gidiyorum ama hadi bakalım hayırlısı. Hadi go ben baba hadi. Bak tam şurada bir tane Ender City çık End City çıkacak var ya. Üf üf. Neyse. Gidelim hemen End City'ye. Evet arkadaşlar, sonunda o yerdeyim. End City. Ve gemi orada. Ama önce ben End City'ye girmek istiyorum. Ölmezsem. Bifteklerimle. Kapısını bulayım önce bir. Allah'ım. Unuttum. Şalkırları nasıl öldüreceğim? Oklayacağım. Okla. Vur, vur, vur. Hayır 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 hayır, ne olur ne olur. Bu kadar almam lazım. Hayır. Hayır. Hadi hadi hadi. Şimdi düşersem olmaz. Düşme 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 düşme. Enderman Allah rızası için git. Enderman Allah rızası için git. Enderman Allah rızası için git. Of. Abi çok stres, çok stres, çok stres. Bir üstüme blok koymam lazım sürekli. Gemi nerede Allah rızası için?
Benim bir kalkana ihtiyacım var. otuz sekiz blokla ben oraya gidemem. Birazcık goro meyvesi. Esere. Hayır, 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 hayır. Allah'ım, ya Rabbim ne olur lütfen. Uy, tamam, tamam. Tamam, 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 tamam. Uy, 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 uy. Yarım kalp, yarım kalp. Allah'ım hayır. Kendimi bu kutuya kilitlemem lazım. Çok zor. Hemen karnımı doyurup canımı fullemem lazım. Sonra o End City'ye gitmem lazım. Aşırı çok sıkıntı arkadaşlar. Ben o kanadı nasıl alacağım oradan? Enderman orada mı? Canımın da alması lazım her şeyden önce. Ya aptal herif, zırhlarının canına bak. Işınlanacak bir şey de almamış yanına. Bu arada ben bir blok dışa çıkıp şuradan en sandığımı alabiliriz. Bir de o kadar geldik. Firework roketleri de alalım. Sandığı alayım. Bunları bambu kalasa çevireyim arkadaşlar. Bunlar bizi götürüyor. Hemen fişek roketini alayım. Hazırım. Can kademem de iyi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Shulker nerede? Gemi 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 nerede gemi? Gemi hangi yönde? Orada. Burada mob yok. Güzel. Oradan tırmanacağım. Gemideki iyileşme iksirlerini almam lazım. Çünkü Shulker'a da ihtiyacım var. Neyse, boşluğa blok koyma şeyi sayesinde gidelim. Canım full. Ben yine yemek yiyeyim de. Bambu kalas da yetmezse ben ne yaparım? Biraz daha ilerlemem lazım arkadaşlar.
Demek ki ikinci bölümden bu yüzden Ender Dragon'u öldürmeye gitmiyorlarmış. Daha büyülü zırhım bile yok. Benim ayva yediğimin resmi de çıktı. Çektik. Ya ben bunu düşünmedim bile. Ya ben bunu düşünmedim bile. Ve hayır. Buradan oraya ölmem. Buradan oraya ölmem. Buradan oraya ölmem. Buradan oraya ölmem. Ne olur. Hadi. Dağ tepesi var mı? Dağ tepesi yok. Hayır. Arkadaşlar her şeyi baştan yapmalıyım. Bu sefer yanıma sağlam bir kalkan da alacağım. Gideceğim o kanadı alacağım. Evet arkadaşlar, bütün bölümün konusunun geçtiği o yerdeyim. Kalkan da ayarladım. Gelirken de dört şalkır öldürdüm. Biraz daha fazla öldürdüm de bu kadar şey şalkır kabuğu çıktı. Kafayı da alacağım. Artık sonunda şu yere girdim. Sağlık iksirlerini aldım. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, özür dilerim. Hazır mısın Shulker? Esele oldu. Kanat en son. Hadi güzel bir güzel bir sandık. Zümrüt iyi iyi. Lu diyeyim. Şunu da buraya takayım. Sonunda be. Anca çabanın kilidi. Şimdi geldik End City'nin yağmasına. Yağmalamayalım mı? Purpur kilidi açıldı. Stres, panik. Evet. O kafa. Sonunda.
Elitra be. Şuraya inelim ve yağmaya başlayalım. Hızlıca. Kapıdaki bekçiyi hemen öldürmem lazım. Bir türlü inemedim. Korkuyorum arkadaşlar çünkü şalkırsız gidemem. Ölmeden. Arkadaşlar buradan hemen yağmalayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Yağmamıza bir göz atalım. otuz dört şalkır kabuğu. Elitra V B. Şöyle bir kılıç. Bir kürek. Güzel bir yumuşak düşüş. Bot. Bir de verimlilik üç küreği. Çok iyi. Ve bu kadar şalkır arka seslerden de kusura bakmayın arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi Kendimi öldürüyorum. Dünya oluşturuluyor. Oluşturuluyor. <coughs> Heh, tamam geldim. Uy. Tamamdır. Küçük bir toparlanma. Ben bunları evde ayırırım. Tamam. Burayı bir yağmalayalım. Meşalem yok ki, doğru. Neyse. Gidip bir yerden tamir bulmamız gerekecek arkadaşlar. Yerden doğalım. Buna nere lan? Aha. Şurada doğurması gerekirken nerede doğurdu ya? Ay Allah. Neyse şu setimizi bir giyelim. Ve bir uçalım. Müthiş evimize girelim. Chestplate giyelim. Bunu da çok gizli bir yere koymam lazım. Şş, arkadaşlar sakın söylemeyin, çok gizli bir yer buldum ha. Kimse bulamaz, neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve